Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere bu zamana kadar üretilmiş en iyi AirPods 2. nesil çakmasını inceleyeceğim. Yanlış duymadınız, AirPods 2. nesilin çakması. Ben bunu şans eseri çarşıda gezerken bir dükkanda gördüm ve satıcının iddiası, abi bunu Apple'a gönder, bozulsun veyahut da işte bozulmadan gönder, bunu anlayamazlar, değiştirirler dedi. O derece iddialı olduğunu söyledi arkadaşlar. Ben de çok merak ettim, hem de çok cüzi bir miktara satın aldım. O yüzden bu videoda sizlere detaylı bir şekilde şimdi bu AirPods'un ikinci neslini inceleyeceğim. Hemen şöyle size bakın, kutusunu da bir yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bakın, kutu bakımdan yani bayağı aslında birebir benziyor yani neredeyse. Şöyle bakın arkadaki ibarelere kadar. Nereden anlarsınız derseniz de yazı fontlarından. Şu arkadaki yazı fontları kötü olmuş. Bakın şöyle sizlere yakından göstermeye çalışacağım. Bu yazı fontları kötü. Yani buradan kalitesizliğinden orijinal Apple olmadığını anlarsınız. Peki bu satıcı bu kadar nasıl iddialı derseniz ürünün kendisinden kaynaklı. Evet, kutuda biraz falso olabilir ama ürün gerçekten birebir olarak orijinaline çok benziyor. Hemen gelin şöyle bir kutusundan da çıkaralım. Gördüğünüz gibi klasik gene AirPods'un kutusunun aynısı. Şu bakın üstte çıkan şöyle bakın bildirim kitapçığı da var. Hatta içinde şöyle söyleyeyim sizlere, İngilizce olacak şekilde aynı direkt birebir AirPods'tan esinlendiğini görebilirsiniz. Birebir aynı ne varsa ikinci neslin kutusundan çıkan aynı şekilde yerleştirmişler. Bazı çakmalar vardır. Mesela kutu içeriği de çok kötü olur ya. Burada işte onu yapmamışlar. Gerçekten kutusuna özenmişler. Biraz yazı fontlarından kaybetmişler açıkçası. Bu da zaten cihazın kendisi. Bu dursun. Bunu detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Hemen şöyle kutuyu kaldığımızda işte buradan biraz falso. Yani bunun altındaki kutlama güzel bakın. İçi beyaz aynı şekilde. Normalde bazı çakmalarda bu saman renginde olur. Yani klasik mukavva renginde olur. Bunda bile ona özenmişler. İçini beyaz yapmışlar. Son olarak da bakın bir tane şöyle Lightning kablo geliyor. Gördüğünüz gibi şöyle sizlere yakından göstereyim. Kalitesi nasıl derseniz yani orta kalitede bir tane Lightning kablo gelmiş. Güzel, beğendim yani. Kablo da o kadar kötü değil. Değişik bir paketleme yapmışlar ama bu da şık olmuş. Güzel olmuş, beğendim yani. Paketleme konusunda bu zamana kadar incelediğim çoğu çakma modele göre daha başarılı olduklarını söyleyebilirim. Gelelim cihazın kendisine. Gördüğünüz gibi direkt birebir olarak AirPods'un ikinci neslinden. Aslında daha çok tabii AirPods'un 3. nesili, 4. nesili, işte Pro'lar vesaire çıktı. Neden ikinci nesil derseniz de şöyle ben biraz açıkçası AirPods'un 3. neslinden itibarenki tasarımını çok beğenmiyorum. Yani daha biliyorsunuz kulak içini saran daha şişman bir yapısı var. Hem aynı şekilde aşağı inen kısımları da kısa ve daha kalın yapılmıştır. Ama ben ikinci neslin bu daha uzun tarzı hoşuma gidiyor. Daha slim bir tarzı var ve benim bu daha gözüme hitap ediyor. Açıkçası ben kendim için aldığımdan dolayı hani Pro'ları vesaire onlar da vardı. Onlar da aynı şekilde iddialılar yani. Hangisi olursa olsun Apple'a gönder anlayamazlar diyor yani. Gerçekten helal olsun. O konuda farkı yoktu ama ben ikinci nesili çok beğendiğim için, kendim de kullanmak istediğim için bunu almak istedim. Şöyle bakın kutusunu sizlere bir yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi direkt bakın, görebiliyor musunuz? AirPods ikinci neslinin yazılarına kadar aynı ya. Şöyle yakınlaştırabilirsem sizlere bakın.
Ortadaki tuşu falan vesaire aynı. Şöyle bakın, bildirim ledi de var önde bir tane. Hemen deneyelim. Telefonda bakalım bize bir şey yapacak mı? AirPods'un biliyorsunuz bir tane pop-up ekranı var. O gelecek. Aynen geldi. Evet, hem kasanın şarj yüzdesini hem de kulaklıkların kendi şarj yüzdesini görebiliyorsunuz. Çok güzel olmuş AirPods. Gerçekten çok başarılı olmuş bu konuda. Hemen şöyle ayarlardan girdiğimizde şöyle sizlere bir tane de ekran kaydı da açayım, siz de görün. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi alt kısımda AirPods görebiliyorsunuz. Sol sağ, sonraki parça, önceki parça gibi mesela şey yapabilirsiniz. Bunu kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Tuş atabiliyorsunuz. Yani çift dokunma tuşunu. Zaten tek dokunmada çağrı yanıtlama veyahut da müziği durdurma tarzında. Çift dokunmada ise önceki veyahut da sonraki parça. Hatta bunu değiştirebilirsiniz de. İsterseniz kapatabilirsiniz de. Yani nasıl ayarlamak isterseniz. Otomatik kulak algılama, yani üzerinde bir sensör var arkadaşlar. Bu sensörü yani kulağınızdan çıkardığınızda algılayabiliyor. Ve aynı şekilde bakın, kulaklıklar kulağınızdayken ses yolunu bağlı aygıtlardan AirPods'a otomatik olarak aktarıyor. Yani diğer bağlı olduğunuz aygıtlar ne olursa olsun AirPods'tan ses alıyor. Mikrofonu isterseniz sağ sol şekilde ayrı ayrı, isterseniz de otomatik olarak ayarlayabiliyorsunuz. Burada gösteriyor bu arada, direkt telefonunuza bağlı olduğunda bu kulaklığın konumunu görebiliyorsunuz. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi model sürüm numarası falan da var. Ben şu anda bunları kapatmak zorundayım. Sizlere gösteremeyeceğim ama gördüğünüz gibi bakın sınırlı garanti diyor. Şu anda bakın gördüğünüz gibi yaklaşık 6 ay garantisi var. Bakın donanım servisi ve sohbet telefon desteği diyor. 6 ay daha garantisi gözüküyor. Bildiğiniz yani bunu servise gönderdiğinizde artık algılarlar mı bilmiyorum ama en azından Apple uygulaması üzerinden bu cihazın garantisi olduğunu gösteriyor. Cihazın teknik özelliklerinden bahsedeceğim ama aslında çok fazla bir teknik özelliği yok. Çünkü AirPods'tan zaten kendi kutusunda belli bazı ölçüler yok. İşte sürücü boyutu, yani 6 mm mi 7 mm mi ya da şarj süresi vesaire bunlar yok. Şöyle bakın, kutuyu kaldırdım. Bu arada AirPods'un içindeki bu ibareler yazar yani. Burada bakın batarya kapasitesini de öğrenmiş olduk. 398 mAh'de batarya kapasitesi var. Aldığım satıcı bunda kesintisiz olarak 5 saat müzik dinleyebileceğimizi söyledi. Ben de bu kulaklıkla son ses seviyesinde kesintisiz olarak müzik dinlemek istediğimde bu kadar sürede dinleyebildim. Hemen size şöyle kulaklıkların kulağımda nasıl durduğunu da göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim sizlere. Ve direkt bağlandığı anda bildirim sesi geliyor. Aynı şekilde AirPods'lardaki mesela biri sizi aradığında arayan kişinin ismini kulaklıktan söylüyor. Şöyle bakın, sizlere yakından da göstereyim. Gördüğünüz gibi ben bu ikinci neslin tasarımını çok beğeniyorum. Gerçekten kulağa da çok hoş oturuyor. Hem mikrofonlar da daha çıkıntılı olduğu için böyle ses algılama konusunda da başarılı olduğunu düşünüyorum. Gelelim bu kulaklığın müzik performansına. Müzik konusunda Apple AirPods'un Pro serisinde daha üst seviye bir başarılar, yani performans sergilemeye başladı. Açıkçası birinci, ikinci nesil veyahut da üçüncü nesil daha çok günlük kullanıma hitap eden kulaklıklar. Ama ikinci neslin orijinalini daha önce kullandığım için, üçüncü nesil ve Pro'sunu da dinlediğim için size şu anda bu şekilde yorumlayabilirim. Bu ikinci nesilde, yani bu çakmada İkinci neslin orijinaline göre bir tık daha ses kalitesinde kötülüğü anlayabiliyorsunuz. Yani mesela onda sesler çok daha net ve berraktır. Ama bunda birazcık daha netlik ve berraklık konusunda düşük seviye olduğunu söyleyebilirim. Dinlediğiniz müziklerde daha ortam böyle ambiyansı hissetmekten daha çok birazcık daha dijital bir ses hissettiğiniz veyahut da radyo dinliyormuş gibi bir hissiyat veriyor sizlere. Genellikle bas ağırlıklı bir kulaklık yapılmış. Ayrıca tizleri de biraz düşük tutulmuş. Sahne sesleri, vokal seslerini ayırtma konusunda dediğim gibi ses netliği ve zayıf olduğu için bunlar da ayırt etmede diğer kulaklıklara göre bir tık daha zayıf kalıyor. Ortalama olarak değerlendirecek olursak da müzik konusunda orta seviyede konumlandırabiliriz. Şimdi gelelim bu kulaklığın mikrofon performansına. Hemen şöyle sizlere bir tane de elimde bir tane daha AirPods'un başka bir serisi var. Bununla beraber bir ses testi yapacağım. Buradan da en azından biraz daha farklanabilirsiniz. Yani ikinci neslin orijinali şu anda elimde yok. Ama AirPods'un başka bir serisi var. Buradan en azından ses kalitesini anlamış olursunuz. Yani mikrofon performansını.
Şu anda bu ses kaydını AirPods'un ikinci nesil replikasını alıyorum. Gördüğünüz gibi sessiz ortamda kulaklığın mikrofon performansı bu şekilde.
Şimdi de kulaklığı gürültülü bir ortamda test ediyorum. Gördüğünüz gibi kulaklığın gürültülü ortamda mikrofon performansı bu şekilde.
Gördüğünüz gibi AirPods'ta 3. nesil sessiz ortamdaki mikrofon performansı bu şekilde. Aramalarınızda sesinizin kalitesi bu şekilde gelecek. Şimdi AirPods 3. nesili gürültülü bir ortamda ses kaydını alıyoruz. Gördüğünüz gibi AirPods 3. nesilin mikrofon kalitesi gürültülü ortamda bu şekilde.
Evet arkadaşlar, kulaklığın mikrofon performansını da gördünüz. Bence fiyat segmentinde diğer modellere de düşünecek olursan tabii ki de onlar markalı, lisanslı modeller. Ne olursa olsun hiçbir zaman size bir replika ürünü çok çok fazla övmüyorum. İçindeki batarya kalitesinin nasıl olduğunu bilmiyoruz. Sürücülerin ne kadar kaliteli olduğunu biliyoruz. Yani kulağımda patlayabilir de bunlar bu arada. Gerçekten replika ürünleri bu arada övüyorum ama gerçekten evet iyi replika yapmışlar ama hiçbir zaman bu riskleri göze alarak satın aldığınızı unutmayın. Ama bir replika ürüne göre mikrofon performansını ben çok beğendim. Bundan daha pahalı, daha kötü mikrofon olan kulaklıkları incelemiştim. En azından bu konuda bence çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Bu kulaklıkta bir herhangi oyun modu da yok. Standart olarak 200 ile 300 milisaniye arasında bir gecikme süresi alabiliyorsunuz. Oyuncuysanız tabii ki de oyun modu olan kulaklıklar size daha çok hitap ettiğinden bu kulaklık fazla hitap etmiyor olabilir. Eğer bir müzik severseniz de bu kulaklık maalesef sizlere hitap etmiyor. Fakat günlük olarak görüşmelerimi yapayım, derslerimi dinleyeyim. Gene ufaktan da olsa mesela spor yaparken müzik dinleyeyim. Yani müzikten çok fazla beklentisi olmayan, en azından kulağımda müzik çalsın, Bluetooth kulaklığın rahatlığını, konforunu yaşayayım diyorsanız da replika açısından bence çok başarılı bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, Apple AirPods 2. neslinin replikasının incelemesinin sonuna geldik. Bana destek vermek isterseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.